İşin uzmanına hoş geldiniz. Çalışma ve sosyal güvenlik konuları ile ilgili sorularınızı cevaplayacağız. Hoş geldiniz Adem Bey.
Hoş bulduk Bilge Hanım.
Bursalı bir izleyicimizin sorusuyla başlayacağız.
Tamam, başlayalım.
Tamam. Sorumuz şöyle. Sağlık hak sahipliği işlemleri için nereye ve nasıl müracaat etmem gerekir?
Ya evet ya aslında sağlık konusunda sigortalıların eş ve çocukları, yani hak sahiplerinin bu başvuruların ortadan kalkması lazım aslında sevgili Bilge. Neden artık bilişim çağındayız? Biliyorsunuz işe giriş bildirgesi verildiği zaman bir sigortalının onun merniş kütüğüne de ulaşabilmek çok kolay bilgi paylaşım sisteminde. Çünkü artık bütün kamu kurumları bilgi paylaşım sisteminden istifade ediyorlar. Biz hala insanlar nasıl sağlık yardımı alır, nereye başvurur soruyoruz. Bak bu soruların tamamen sistemden kalkması lazım. Bir sigortalı işe girdiği zaman 30. günü tamamladığı zaman kendisinin provizyonu derhal açılmalı. 90. gün tamamladığı zaman diğer haklarının tamamı da açılmalı sistemin içinde. Yani ki insanlar gidip atıyorum ilçede merkez müdürlüğüne gidecek tabii ki provizyon açılması için. Merkezde ilçe merkez müdürlüklerine gidecek. Yani SGK tabelası olan her yerden provizyonlarını açtırabilirler. Ama işe girdiği zaman bütün bunların aslında kendi kendine oluşması lazım.
Peki bunları yazılı bir şekilde başvurabilirler mi? Köyde olduğunu düşünelim ve ilçeye ya da ile gitme konusunda problem çektiğini düşünürsek?
Tabii yazılı da başvurabilir. Ama artık sosyal güvenlik kurumları biliyorsun eve kadar hizmet getiriyor artık. Yani çok sistemini değiştirdi, dönüştü, gelişti ve artık sigortalının kendisine gelmesini beklemiyor. Kendisi sigortalının yanına gidiyor. Yani hem mail yoluyla bunu açtırabilir, hem PTT yoluyla açtırabilir. Zaten bütün ilçelerde de merkez müdürlükleri oluştuğu için fiziki yapının olduğu yerlerde de tabii problem yok yani.
Ulaşım konusunda problem yok yani. Diğer sorumuz Hatice Hanım'ın sorusu. 4A SSK sigortalısıyım, doğum yaptım. Geçici iş göremezlik ödeneği alabilmem için aranan şartlar nedir?
Önce tabii ki sigortalı şartı aranıyor. En az sigortalılıkta 90 günü tamamlamış olması lazım. Sigortalının geçici iş göremezlik ödeneğini alabilmesi için analık istirahatinde geçeceği sürelerin geçici ödeneklerini, geçici iş göremezlik ödeneklerini, daha doğrusu halk tabiriyle istirahat parasını alabilecek mi? Alabilir tabii ama 90 gün doğumun gerçekleştiği andan geriye doğru bir yıl içinde 90 günlük hizmetinin olması lazım.
Olmazsa?
Olmazsa sadece tedavi yardımlarını alır. Yani tamamı olmazsa O zaman tedavi yardımlarını da kendisi ödemek zorunda kalır. Ya da eşinin üzerinden tedavi olur eğer eşi sigortalıysa. Hiçbiri sosyal güvencenin içinde değilse genel sağlık sigortasına girerek bu genel sağlık hizmetlerini alabilirler. Bir şekilde o kadar çok yöntemi var ki sen çalışıyorsun senin üzerinden. Sen çalışmıyorsun, eşin çalışıyor eşin üzerinden. Eşin de çalışmıyor, sen de çalışmıyorsun. Genel sağlık sigortasında priminizi kendiniz ödeyerek. Hiçbiri yoksa hastanede masrafları ödeyerek. <laughs>
Ama sonuç itibariyle hep bir alternatifimiz var. Yani eğer bir delik varsa kapanması için elinden geleni yapıyor devlet.
Kesinlikle var. Kesinlikle her yeri halletmiş yani. Çok iyi bir... Çok gerçekten düşününce, bak sen soruyorsun diye şimdi her alternatifi düşünüyorum. Her yerde bir çözüm var.
Hı hı.
Sadece ya kulağını böyle tutacaksın, ya şöyle tutacaksın, ya da iki tur atıp tutacaksın falan gibi. Ama mutlaka amacına ulaşıyorsun, hedefe vuruyorsun.
Peki isteğe bağlı sigortalılık prim oranları nedir?
Malulük yaşlılık ölüm sigortaları primi. Şimdi isteğe bağlının içinde eskiden sadece malulük yaşlılık ölüm primi vardı. Yani isteğe bağlı primi yatırdığı zaman bir sigortalı sadece o prim onun emekliliğine yarıyordu. Ama daha sonra içine hastalık primi de kondu. Artık isteğe bağlı sigorta primi ödeyenler genel sağlık sigortasından da istifade ediyorlar. Yani tedavi olabiliyorlar, muayene olabiliyorlar, ilaç alabiliyorlar, ameliyat olabiliyorlar. Bir sigortalı çalışırken hangi haklardan istifade edebiliyorsa kendi primini kendi ödeyen, isteğe bağlı sigorta primini ödeyen dolayısıyla sigortalılar da bütün bu haklardan istifade ediyorlar. %12'de sağlık primi kesiliyor. Yani %20 malulük yaşlılık ölüm primi, %12'de hastalık primi kesiliyor. Toplam %32 prim kesiliyor.
Yani şu durumda sağlık ve emeklilik için ayırabiliyor muyuz bunları? Ben sadece şu kısmından faydalanmak istiyorum diyemiyoruz.
Hayır, hayır. İkisini de ödemek zorunda. Bu da güzel bir soru.
Diyemiyoruz.
Yani ben sizin tedavi yardımınızı istemiyorum.
Hı hı.
Ben sadece malulük yaşlılık ölüm primi ödemek istiyorum. Ama yok, ayıramıyor.
Tamam madem, teşekkürler. Diğer sorumuz Esra Hanım'ın sorusu. Bu da sıkça sorulan sorulardan birisi aslında. Eski eşimle tekrar evlenmeye karar verdik. Çeyiz parası almam mümkün mü?
Ha, demek ki bir çeyiz parası almış zaten.
Bir kere almış, bir kere evlenmiş.
Soruda bir tane var. Çeyiz parasını aldığına göre bir daha çeyiz parası hakkı doğmuyor tabii. O zaman ne olur? Sadece çeyiz parası için boşanılıp bir yandan evlenilir mi? Hayır, evlenmez tabii ki. Çünkü çok ciddi bir para değil. Yine de çeyiz parasının koşulları var biliyorsun. Yani öncelikle evlenme yardımı, çeyiz parasını alabilmek için anne ve babadan dolayı ölüm aylığı alıyor olması lazım. Hak sahibi durumda olması lazım. Hak sahibi durumundayken evlilik nedeniyle maaşın duruyor. Onun 24 misline çeyiz parası olarak alıyorsun. Yani bu hak bir kere verilmiş.
İkinci kez yok.
İkinci kez o zaman yok ya, adil olmaz diye. <laughs>
Olmazdı ama şartlar bazen durum değişik olabiliyor.
Zorluyor, evet.
Son sorumuz. Soru şöyle. Bir yıl içinde toplam 30 gün SSK prim ödemem var. İşten ayrılmam halinde sağlık hizmetlerinden ne kadar süreyle faydalanabilirim?
Bu evet çok güzel bir soru. Neden? Bileşik cevap verelim buna. Şimdi 30 gün fiilen çalışan bir sigortalı işten ayrıldığı tarihten itibaren 10 gün içinde tedavi yardımı alabilir. Ayrıldığı için, iş akdi feshedildiği için 11. günden sonra tedavi yardımı alamaz. Bir de hem tedavi yardımı var sevgili Bilge, hem de hani çeşitli soruların içinden çıkarıyoruz ya, istirahat parası nasıl alırım, geçici iş göremezlik ödeneği nasıl alırım gibi. Varsayalım bu soru 30 gün olmasaydı da 90 gün sigortalılığım var. 90 gün sonra ben istifa ettim. İş akdim feshedildi. Nasıl tedavi yardımı alırım olsaydı bu soru, o zaman şöyle cevaplayacaktık. Evet, ilk 10 gün içinde muayene olur, tedavi yardımı alır. İstirahate ayrılırsan hem tedavi yardımı alırsın hem geçici iş göremezlik ödeneği alabilirdin. 10. günden sonra ayrılırsan sadece tedavi yardımı alabilirsin. Geçici iş göremezlik ödeneği yani istirahat parası yardımı alamazdın.
Çocuklar için de aynı durum geçerli değil mi?
Kesinlikle eş ve çocuklar da aynı sağlık yardımlarını aynı süreler için alabiliyorlar.
Anladım, teşekkür ederim. Güzel sorulardı, güzel cevaplardı. Tekrar teşekkürler. Bir dahaki programda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.